Sevgili dostlar, çok güzel doğa harikası bir yere geldik. Üst tarafında hemen otopark var. Oraya arabamızı park ettik. Her yerden merdivenlerle iniş var. Yan taraftan, kayalardan. Şöyle her yerde merdivenler var. Küçücük bir koy. Karavanla da otoparkta kalınabilir. Küçük bir plajı var. Ama her yerden girilebiliyor denize merdivenlerden. Plaj kısmından da giriliyor tabii ki. Plajın girişi kum, ince çakıl. İlerler derin. İlk giriş fazla derin değil. İlerler derin. Kayalık. Etraf kayalık ama böyle çok güzel bir yer. Evet, burası böyle merdivenlerden falan iniliyor kat kat. Hemen üst tarafta şöyle çıkayım yukarı doğru. Yukarıdan göstereyim size. Bakın yukarıda otobüsler bile duruyor yani. Biz de şu kırmızı taksinin hemen yan tarafında, ağaç göstermiyor şu anda. Bizim arabamız da orada. Şuralara kadar arabayla gelinebiliyor. Şu üst taraflara. Bakın orada da bir araba var. Şöyle göstereyim. Burası Susanoğlu'nu Mersin'e doğru geçerken Yapraklı Koy. Susanoğlu plajının yanından geçtik. Ama karavanla durmaya, park etmeye bir yer yok. Ana yolun kenarına park ederseniz hemen önü plaj ama neticede ana yol. Yani Susanoğlu'nda karavanla durmaya pek bir yer yok. Burada durulabilir. Bazı imkanları var. Ne bileyim. Herhalde tuvalet var şu üst tarafta bir tane. Ya da soyunma kabinleri falan var. Yani bir iki gün durulabilir. Uzun süre tabii ki durmak için çok müsait bir yer değil aslında. Ya da bana hitap etmiyor. Ben daha çok böyle bakir koyları falan seviyorum. Burası Yapraklı Koy adı. Konumunu da videoların açıklama bölümüne atacağım. Evet, GÜMÜŞİNCİ Yolda bizi takip etmeye devam edin. Başka yerler keşfetmeye, başka yerler tanıtmaya devam ediyoruz. Hoşça kalın.